Suriye'de Esad rejiminin devrilmesiyle gözler Türkiye'de yaşayan Suriyelilere çevrildi. Bazı Suriyeliler Esad'ın gidişini birçok kentte, sokaklarda kutladı. Peki Suriyeliler şimdi ne yapmayı düşünüyor?
Düşünüyoruz tabii. Bir, bir iki ay sonra gitmek istiyoruz zaten. Yani yavaş yavaş boşaltıyoruz. Yani bizim işler boşaltıyoruz yavaş yavaş. Ondan sonra gideceğim Allah aşkına. Bizim toprak, bizim arsa var, bizim evde ev var orada yani. Ya ev yok yani zaten mahvoldu bizim ev, fabrika mahvoldu ama yani sıfırdan başlayacağım yani. Ya buraya geldim yüz dolar var, şimdi gideceğim bin dolar var yani. <laughs> Aynı sıfır yani. Buraya geldim sıfır, yüze gideceğim sıfır yani.
Dört çocuk annesi Lina Şar da tıpkı Faruk Neccar gibi mutlu ve Türkiye'ye müteşekkir.
الحمد لله نحن هلا قادرين انه نرجع نفس الشيء.
Ülkemize dönüp yeniden inşa edip eskisinden daha iyi hale getirebilecek durumdayız. Esad'ın baskılarına maruz kaldık ama çok şükür Türkiye'de yaşadık ve sizler tarafından iyi ağırlandık.
نحن بنقول عشنا بتركيا وحضرتكم استضفتونا.
Suriyelilerin anavatanlarına dönüşü aslında yeni bir konu değil. Türkiye'de ne zaman ekonomik kriz, işsizlik ya da konut krizi gündeme gelse bu konu hem iç siyasetin hem de toplumun gündeminde tartışıldı. Hatta sosyal medyada Suriyelilerin evlerine dönmesi yönünde kampanyalar bile yapıldı. Ancak Esad'ın devrildiği gün bazı Suriyeliler ülkelerine dönmek için Cilvegözü sınır kapısına gitse de birçokları temkinli davranmayı tercih ediyor.
Yani حاليا بسوريا هسه ما مبين،
Şu anda Suriye'de durum net değil, yani her şey belirsiz. Şu anda sadece mahkumları Seydnaya askeri hapishanesinden serbest bırakmakla meşguller ve olayların nasıl gelişeceğine odaklanılıyor. Ama kimse durumu kesin olarak bilmiyor.
بس ما حدا بيعرف يعني الله بلي.
Esad rejiminin devrilmesini sağlayan muhalif gruplara öncülük eden radikal İslamcı Heyet Tahrir Şam, Halep'i alarak başladı saldırılarına. Sonra hızlı bir biçimde Şam yoluna yöneldi. Peki Suriye'de gelecekteki yönetimde H T Ş ve lideri Ebu Muhammed el-Colani mi söz sahibi olacak? Suriyeliler bu konuda emin değil.
Golani bir asker lideri oldu. Suriye'de, Suriye'nin muharebesinde e, önemli bir kişi oldu, karar sahibi oldu. Ama bence Golani Suriye'nin geleceğinde bir kararı olmayacak. Suriye'nin milleti seçim yapacak. Belki bir iki yıl sonra.
Suriye'de iki bin on birde başlayan iç savaşın süresi uzadıkça Türkiye'de çalışan Suriyelilerin sayısı da giderek arttı. Şu an beş yüz bin Suriyelinin iş gücü piyasasında çalıştığı tahmin ediliyor. Ama aralarında kayıt dışı çalışanlar da var. Peki Suriyeliler bu kadar uzun süre Türkiye'de çalışıp bir düzen kurduktan sonra şimdi Suriye'de yeni bir hayat kurmaya hazır mı?
وصرنا أقرب.
Burada aile gibi olduk, birbirimizle bağ kurduk. Birçok Türk kızı Suriyeli erkekle, birçok Suriyeli de Türklerle evlendi. Allah'a şükür huzur içinde yaşıyoruz.
والحمد لله نحن عايشين.
on üç yıllık iç savaş sırasında Türkiye'de binlerce Suriyeli bebek doğdu. İki çocuğu Türkiye'de doğan Yusuf Ahmet bu nedenle günün birinde Suriye'ye dönmek istese de Türkiye'yi tamamen terk etme niyetinde değil.
Yani inşallah Allah'ın izniyle tabii ki dönmeyi düşünüyoruz. Tam bir dönüş noktası değil. En azından beklemen lazım. Şimdi şimdi kapta git, dön. Şu anda savaş devam ediyor. Tam bir hükümet düzen kurmadı. Ben kendim olarak şimdi dönmeyi düşünmüyorum. En azından bir altı ay ya da bir sene beklemen lazım. Gitsem bile orada bir iş yeri kururum. Gene de buradaki iş yerimde kalırım.
Suriye'de iç savaşın başladığı iki bin on birden beri yaklaşık iki yüz otuz bin Suriyeli Türk vatandaşlığı aldı. İçişleri Bakanlığı'na göre iki bin on altı ile Esad rejiminin devrildiği süre arasında yedi yüz otuz bin Suriyeli ülkesine döndü. Türk makamları sınır kapılarındaki personel sayısını artırarak geri dönmek isteyen Suriyelilerin işlemlerinin daha hızlı biçimde yapılmasını amaçlıyor. Hedef bir milyon Suriyelinin ülkesine dönmesi. Ancak ülkelerine dönen Suriyeliler Türkiye'nin kendilerine tanıdığı geçici koruma statüsünü kaybediyor. Bu nedenle kaç kişinin ülkesine kesin dönüş yapacağı henüz belirsizliğini koruyor.